Evet, yanımızda Adana Teşkilatı'ndan Kozan İlçe Başkanımız Gürdal Topal Başkanımız var. Başkanımız, Anahtar Partimizin birinci yılını kutluyoruz. Duygu ve düşüncenizi alabilir miyiz?
Evet, kıymetli hemşerilerim, saygıdeğer dava arkadaşlarım. Bugün Ankara'dayız. Anahtar Partimizin birinci yıl dönümündeyiz. Geçen sene hayaldi, bu sene umut oldu, heyecan oldu. Biz de Kozan'da coşkulu bir kalabalıkla bu programa katıldık. Sadece Kozan için değil, yüreğimiz tüm Türkiye için atıyor. Onun için hareketli bir program görüyorum. Coşkulu bir program var burada. Biz de inşallah Yavuz Başkan'ı gelecek günlerde Kozan'a davet ettik. Kozan'da da tüm hemşehrilerimize buluşacak. Emeğe geçen tüm arkadaşlara da teşekkür ediyorum.
yirmi sekiz Ekim'de parti kurmanın zor olduğu bir iklimde, her parti kurana deli gözüyle bakıldığı bir zeminde, memleket için bir daha denemenin, tekrar yola koyulabilmenin, yeniden mücadele edebilmenin, yeniden Türk milleti için gayretle yola düşebilmenin kararlılığı hissesine düşmüş bir avuç adamın bir daha dediği günün birinci senesindeyiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Neyi tutacağını bilenlerin partisi tutar demiştim. Basının, siyasi analiz çevrelerinin, siyaset muhitlerinin bu zamanda bu zeminde parti kurmak zordur dediği, bu zamanda bu zeminde partiyi tutturabilmek pek mümkün değildir diyebildiği bir zeminde hissesine hiç tereddüt düşürmemiş bir kadronun diline dökülen, neyi tutacağını bilenlerin partisi tutacak, endişe etmeyin diyenlerin salonunda coşkuyla toplandığı birinci yıldayız. yirmi sekiz Ekim'de Türk milletinin ümit ufkuna haykırarak demiştim ki, neyi tutacağını bilenlerin partisi millet sinesinde tutacak. Neyi tutacağımızı biliyorduk yola çıktığımızda. Devleti tutanların, devleti tutacak olanların, vatanı tutacak olanların, cumhuriyeti tutacak olanların, emeği, alın terini tutacak olanların, gençlerin umudunu tutacak olanların, çalışanın hakkını, alın terini tutacak olanların, üretenin ürettiğini, satabilenin sattığını, planlayabilenin planladığını öngörülebilirlik olarak bulabileceğini tutanların partisi tutacak demiştim. Biz neyi tutacağını bilen bir hareketiz. Türk milletini tutacağız, milletimiz de bizi tutacak demiştim.